Teşekkür ederim.
Hı hı.
Savaş bunları hak etmiyor.
Biliyorum, arkadaşım o benim.
Bazen aile olarak kalabilmek için bildiklerimizi birbirimizden saklamamız gerekiyor.
Ne demeye çalıştığınızı tam anlamadım. Ama kimseye söyleme falan diyorsanız öyle bir niyetim yok zaten.
Evet, lütfen. Hiç duymaman gereken şeyleri duymuşsun.
Sanırım öyle oldu.
Aslında belki de iyi ki duymuşsun. Savaşı sana borçlu olabilirim.
Rana Hanım, Savaş geri gelecek mi?
Bedel ödemekten daha güçlü bir şey varsa o da gerçeği öğrenme isteğidir.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.